Para. Normal. Aktivite. Evdeki eşyaların toplu eylem yaptığı bir salak herif, bir manyak karı, bir tane de el kamerasıyla ahan da bu kişinin yapıldığını gösteren yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız hop cin çarptı tadında yürüyen bu yapımda çocukken gece incir ağacının altına işemiş Katie kızımızın peşine Hasan Karacadağ düşmüştür. Bu gariban kızın hiç derdi yokmuş gibi bir de henüz zeka yaşı olarak büyümemiş bir sevgilisi vardır ki sürekli elinde kamerayla gezip işte bu da benim sevgilim. Bakın şu anda dişlerini fırçalıyor. Bakın yemek yiyor. Bakın. Aa, osurdun mu sen? Neyse burayı montajda atarız. <laughs> Şeklinde görüntüler almaktadır ki bir noktadan sonra doğallık katacağız ayağına kullanılan bu handicam olayı o kadar çok sallantılı bir hale giriyor ki sinemada görevliler gözlerimizi elimize veriyor. Bütün yapım boyunca insanın aklıyla testis geçen senarist aklınca izleyiciyi yok kendi kendine açılan kapı, yok pudrada ayak izi, yok efendim ne bileyim havalanan çarşaf falan korkutacağını sanıyor. Sevgili senarist, senin o bütün korkutacağım diye gösterdiklerinin bir felak naslık canı var.
Ya evde ecinliği var diyorum.
Ecinli mi?
Aynen ecinli. Mail yoluyla çarpıyormuş.
La bırak bu işleri hanım, ne cini ya?
Ya hem inanmıyorsun hem eve kamera kuruyorsun.
Ben kamera seviyorum. Cin bahane. Hem Türk filmi bu. Tabi ne cini la diyerek olayları sallamayan bu eleman hikayenin sonunda anasının hörekesiyle yüz yüze gelerek aa anne, anneciğim, merhaba anne diyerek nice to meet you oluyor. Başlarına ne gelse bir türlü doğru çözüme ulaşamayan bu salak ikilinin kendilerine has özellikleri var. Mesela bu karı ne yaşasalar suçlu olarak kamerayı görüyor. Kapı çarptı.
Kamerayı atalım.
Ayak izi var.
Kamerayı sökelim.
Çarşaf uçtu.
Kameradan.
Hanım sürekli kameraya bok atıyorsun. Kaç paraya aldım ben bunları? Sen farkında mısın? İblis desen gam yemeyeceğim. San Diego'da cinin ne işi var amına koyayım ya?
Bunlar hep paranormal aktivite.
Bence bana normal aktivite. Hayır bir de her gece bir şey oluyor. Sakin geçen bir gece yok. Kamerayla ertesi gün görüp teyit etmeseler bir şey demeyeceğiz. Bir de farkındasınız olayların yani. Gece bir.
Gece biri bana bir şeyler fısıldadı.
Sana öyle gelmiştir.
Aynen. Hadi yatah.
Gece üç.
Gece beni ellediler.
Hmm.
Neyse hadi yatalım.
Gece beş.
Ya biliyor musun? Gece bana...
Hay sokayım ya, yatalım geçer. Hala o evde inatla kalıp gel bizi kes, Kes, kes der gibi şeytanla inatlaşırsan değil lanetli ev, camide kalsanız çarparlar sizi hacı. Bir de cenabet yatıyorsunuz. Hayır, hangi gerizekalı yirmi gün boyunca o odada bu kadar şey yaşayıp nasıl olur da halen yatağın kapıya yakın tarafında osura osura uyur, aklımız almıyor. Bir lafımız da o şeytana. Ya sen koskoca şeytan olmuşsun ama adam olamamışsın oğlum. beş yaşında çocuk gibi kapıyı çarpmalar, lambayı sallamalar, pudraya basmalar falan. Utanmasa zile basıp kaçacak. Adam dedi ki sana alma Ouija tahtasını, ürkütürsün vakvakları, yatak odasına çarşaf gerdim, siktirtme şeytanları. Ama yok, illa bir mallık yapacak. dört K kalitesinde de çeksen, handycam'le de çeksen aynı bok. Amerikalı her yapımda mal. Medyum herifin de filmin ikinci yarısında kapıdan bir görünüp sonra bunları göt gibi ortada bırakmasını yerli ve mantıklı bir hareket olarak görüyoruz.
Oo babalar, burada bir enerji var. Yaklaşma sikerim diyor. Ya bakmayacak mısınız Medyum Bey? Burada iki dakika daha durursam keto'ya dönerim amına koyayım. Bence siz de boşaltın evi. Geri zekalılar ya. Belli ki evde bir bok var. Taşınsanız hele.
Bütün yapımı kısaca özetleyecek olursak, ha şimdi bir şey olacak, lan bir şey geliyor, ahan da başlıyor esas mevzu derken bir anda bitiveriyor. Ve biz de mal gibi kalıyoruz. Zaten bu yapımla ilgili dikkat edilmesi gereken bir şey varsa o da fragmanının filmin geniş özeti olduğudur. Bir de şu el kamerasıyla korku filmi yapma işini de bir bırakın artık. Yapım bittikten ve sonraki serilerinde çıkacağı mesajını aldıktan sonra yapımcıya karşı bizde uyanan mesaj
Çekme ananı bacını çekme. O karıyı çekme.
aşağı yukarı böyle bir şeydir. Kısacası alsaydın gusül abdestini, yatmasaydın cenabet, medyum da kurtaramadı seni, belki papazdadır keramet. Temalı bu yapım bizim için filmdir.